Obezitenin bilimsel ve etkin tedavilerinden bir tanesi de düşük kalorili ketojenik diyettir. Özellikle direnen kilolara sahip olanlar, metabolizması yavaş olan bireylerde düşük kalorili ketojenik diyet uyguladığımda hızlı bir şekilde ilk hafta içerisinde yağ mobilize olduğunu görmekteyim. Verdiğimiz kilonun da %90'ını hem lokal hem de genel olarak yağ dokusundan kaybedilen düşük kalorili ketojenik diyetin selülitlere de çok iyi geldiğini söylemeliyim. Ayrıyeten visceral yağ dokusu dediğimiz hem karın iç bölgesinde boşluğunda hem de organ çevresinde olan inflamasyona, tip 2 diyabete ve insülin direncine neden olan yağlanmanın azaltılmasında da oldukça etkili. Çünkü uygulamaya başladıktan 2-3 hafta içerisinde bel çevresinde yaklaşık 10 ile 14 santim kadar azalma sağlayabildiği gibi biraz önceki söylediğim toplam verilen kilonun %90'ını yağdan, bu verilen %90 yağın da %50-55'ini visceral yağdan kaybederek büyük bir başarı sağlayabildiğimizi de açıkça belirtmeliyim. Düşük kalorili ketojenik diyet uygularken bitkisel proteinden zengin, özellikle whey proteinden, kaliteli whey proteinden fazla olan özel ürünlerle planlamamız gerekiyor. O yüzden şişmanlığın tedavisinde düşük kalorili ketojenik diyet güvenli, bilimsel ve etkili bir yol olarak bütün obez bireylere önerdiğimi de söylemeliyim.